Emeklilerle ilgili şu bilgiyi vereyim. Bir sürpriz olabilir. Hafta sonu Erdoğan seyyanen zam açıklayabilir iddia ediliyor. Bu söylenmeye başlandı. AK Parti Genel Sekreteri var Fatih Şahin TGRT Haber'e konuştu ve orada şu cümleleri kuruyor. Bu meseleyle ilgili çalışmalar var. Emeklilerle ilgili çalışmalar olgunlaşınca Sayın Cumhurbaşkanımız kamu ile paylaşacaktır. Kamuoyu ile paylaşacaktır. Bu önümüzdeki haftada olabilir veya seçimden sonraya da bırakılabilir. Seyyanen bir zam yapılabilir ama iddia. Bakın ondan sonra işte sen söylemiştin de sen şöyle, ben demedim. Bunu söyleyen Fatih Şahin, AKP Genel Sekreteri TGRT Haber'de böyle bir bilgi paylaştı. Zaman gösterecek. Bir mesaj okuyalım. Madem Önder Bey göndermiş bunu. Madem İBB'nin asıl adayı Erdoğan'sa İmamoğlu'nun karşısına Erdoğan çıksın. Tabii korkmuyorsa diye. Ama bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Eninde sonunda bir gün birebir olarak Erdoğan'la İmamoğlu da karşı karşıya gelecek. Şu anda dolaylı yoldan karşı karşıyalar. Ama bir gün mutlaka 2027, 2028 onların karşı karşıya geleceği zaman olacak. Heyecanlı bir seçim atmosferi yaşarız o zaman. Allah ömür versin tabii, görelim o günleri. Tatil, hazır mısınız tatile diye bir soru sorayım sizlere. Diyeceksiniz ki ya işte arkadaş hazırız ama para filan diyoruz diyeniz çoktur. Erdoğan müjdeyi verdi, hayırlı olsun. Ramazan tatili 9 gün, yanlış duymadınız, 9 gün bayram tatili. Peki tatil yapabilir misiniz? 9 gün boyunca tatil yapsanız acaba kaç para harcarsınız?
Salı günkü yarım günü ve pazartesi gününü bayram tatiline ekleyerek kamu çalışanlarımıza 9 günlük rahatça değerlendirebilecekleri bir vakit verdik.
Bayram tatilinin kaç gün olacağı Cumhurbaşkanı'nın bu sözleriyle netleşti. Karar turizmcileri mutlu etti.
Çok mutluyuz çünkü sezona pozitif başlayacağız. Yani uzun bir tatille başlamış olacağız. Bu çok sevindirici.
Ancak tatilciler için aynı şeyi söylemek pek de mümkün değil.
Ne oteli bu şeylikte, yoklukta, kıtlıkta, enflasyonda otel falan düşünemiyoruz tabii ki, evimizdeyiz.
Bayram tatili 9 gün oldu ancak otel fiyatları 3 bin lirayla 9 bin lira arasında kişi başı değişiyor. Hal böyle olunca pek çok kişi için tatil planı yapmak da neredeyse hayal oldu.
Günlük 3-4 bin liralarla başlayan fiyatlarla başlıyoruz. Tabii onun biraz daha yükselen 5 yıldız ve yine konuma göre değişen fiyatlamalar var.
İzmir Çeşme'de oda kahvaltı otel fiyatı ortalama kişi başı 3000 ila 5000 lira arasında. 5 günlük bir tatilin maliyeti 25 bin lirayı buluyor. 4 kişilik bir aile içinse bu fiyat katlandıkça katlanıyor. Bodrum'daysa 4 kişilik bir ailenin 5 günlük otel fiyatı 225 bin liraya kadar çıkabiliyor.
Yerli turist bayramda otellerin tadını çıkaramasa da yurt dışındaki gurbetçi ve tatilcilerin bayramda otellere talepleri yoğun.
Bu resortlara da gidebilecek olan Avrupalı misafir çok. Şu anda da gördüğümüz hali hazırda bölgelerde %20-30 arası bir erken rezervasyonla bayram tatilinde bir doluluk var. Bu bir hafta 10 güne %40 %50'lere çıkar.